Bu hafta genel atmosfer oldukça yoğun ve etkileyici olacak. İkili kara deliklerin dansı gibi yaşamınızdaki farklı unsurlar arasında denge kurmaya çalışırken içsel bir denge arayışı içinde olabilirsiniz. Bu süreçte kendinize zaman ayırmayı ihmal etmeyin. Aşk ve ilişkiler konusunda aslan erkeği ve aslan kadını için tutkulu ve heyecan verici bir dönem olabilir. Sevgilinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek için duygularınızı açıkça ifade etmek önemli olacak. Partnerinizle romantik anlar yaşayarak ilişkinizi daha da derinleştirebilirsiniz. İş ve kariyer alanında Mars'ın Aslan Burcu'nda olması size enerji ve motivasyon verecek. Yaratıcılığınızın zirveye çıkacağı bir dönemde hedeflerinize odaklanarak başarıya ulaşabilirsiniz. İş ortamında liderlik vasıflarınızı ortaya koyarak dikkat çekebilirsiniz. Sağlık açısından dengeli beslenmeye ve düzenli egzersiz yapmaya özen göstermelisiniz. Bedeninizle ve zihninizi uyumlu bir şekilde besleyerek içsel dengeyi koruyabilirsiniz. Stresle baş etmek için meditasyon ve yoga gibi teknikleri deneyebilirsiniz. Finansal durumda Venüs'ün Koç burcunda olması maddi konularda olumlu gelişmelere işaret ediyor. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak bütçenizi dengelemeyi başarabilirsiniz. Yatırım fırsatlarını gözden geçirerek geleceğe daha güvenle bakabilirsiniz. Tavsiyeler kısmında ise içsel gücünüzü keşfetmek ve kendinize olan güveninizi artırmak için kendinize zaman ayırın. Duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin ve çevrenizle olan iletişiminizi güçlendirin. Hayatınızın kontrolünü elinize alarak hedeflerinize emin adımlarla ilerleyin. Bu hafta Aslan Burcu'ndaki gezegen konumları size güçlü bir enerji ve kararlılık verecek. İkili kara deliklerin çekimi gibi hayatınızdaki farklı unsurları dengelemek için içsel gücünüzü kullanabilirsiniz. Kendinize olan inancınızı pekiştirerek hedeflerinize emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.